Bunu ben açacağım. Burada iki tane var.
Arkadaşlar bunu biz açıyoruz. Bunu şuradan açın arkadaşlar.
Ne yapıyorsunuz ya?
Bunu açıyoruz arkadaşlar.
Börek mi yiyeceksiniz siz?
Evet benim arkadaşlar.
Ya ben bunu sevmem.
Bunu abim yiyecek abi.
Bunu abim yiyecek.
Düşüreceksiniz, düşüreceksiniz masaya.
Burada biz yiyeceğiz.
Düşüyor, düşüyor, düşüyor.
Burada biz yiyeceğiz.
<laughs> Çok güzel.
Arkadaşlar burada biz yiyeceğiz.
Evet.
Arkadaşlar burada bir tane şeker var.
Sen buraya gel.
Ne şekeri o?
Ben açayım mı?
Pudra şekeri.
Bu arkadaşlar pudra şeker arkadaşlar.
Anne baba.
Kızlar, günaydın arkadaşlar demediniz.
Günaydın arkadaşlar.
Günaydın. Bir açtık.
O neymiş? Siz bunu yiyor musunuz ki?
Hayır.
Hayır.
Yemiyorsunuz.
Onu biz abim ablam yiyor.
Biz bunu yiyoruz. Nerede? Ben seçebilirim.
Afiyet olsun size.
Arkadaşlar açtık, çok heyecanlıyım.
Bugün YouTube çekecek miyiz?
Bunu da yırtalım arkadaşlar.
Evet.
Evet. YouTube çekelim arkadaşlar ya. Lütfen çekelim. Arkadaşlar bunu yırtamadık.
Evet, bugün YouTube çekeceğiz. Ne çekelim? Dinomen çekelim mi bugün?
Burada bir sürü. Evet.
Evet, bugün inşallah Dinomen çekeceğiz. Sizlerle birlikte olacağız arkadaşlar. Bizi takip etmeyi unutmayın.
Arkadaşlar bunu nasıl açacağım?
Ama anne,
Efendim.
Şeker ben de dökeceğim.
Sen de şekerliği. Tamam, olur. Tabak vereyim mi size?
Hayır, şekeri dökeceğim. Aa, burada bir sürü şeker var. Şeker. Evet. Ben tabağa dökeceğim böyle.
Videoyu kapatıyorum. Başka bir şey söylemek ister misiniz?
Arkadaşlar bir şekeri ben arkadaşlara gösterelim.
Evet.
Göster.
Bakın şöyle bir şeker arkadaşlar.
Bakın.
Ama biz devam edelim anne. Kapatmıyorum.
Neyi kapatmayalım? Videoyu mu?
Videoyu.
Aa, niye?
Arkadaşlar hadi geliyoruz arkadaşlar.
Nereye gidiyorsunuz?
Geliyorum.
Geliyoruz.
<laughs> Geliyoruz. Tamam. Geliyoruz.
Sonra da videoyu yine açın arkadaşlar.
Oo, abi uyanmış.
Hadi tabakları koyup geliyoruz arkadaşlar. Hadi geliyoruz arkadaşlar.
Tamam. Tabaklara koyup geliyoruz arkadaşlar.
Yemedik sonra biz şimdi bitiriyoruz.
Tabaklarınız geldi kızlar. Şimdi afiyet olsun size.
Şu.
Ne oldu Dilara?
Evet.
Anne ben kollarımı çekmem lazım.
Hayır.
Kollarını çek. Koy, çek.
Yoksa yapışır.
Evet. Tamam, hadi arkadaşlarla vedalaşın, kapatıyorum.
Arkadaşlar bay bay.
Bye. Ama abone olmayı demedim.
Dur arkadaşlar şimdi bay bay demiyoruz.
Ya kalkmayı unutmayın.
Yemeğimizi bitirelim öyle arkadaşlar.
Abone olmayı, unutmayın.
Like atmayı unutmayın. Beni takip edin.
Açmayı Açmayı unutmayın.
Takip etmeyin.
<laughs> Ağzınızı yerim sizi.
Bye bye.
Bye.
Bye.